Merhabalar, ben diş hekimi Aziz Nasır Arçağ. Öncelikle ülkemizin yaşamış olduğu bu büyük deprem felaketinden dolayı bütün halkımıza başsağlığı ve geçmiş olsun diliyorum. Bu depremdeki ihmalleri düşünürsek aynı bizim diş tedavilerinde de ne kadar geç kalınırsa tedavilerimiz hem daha pahalı oluyor hem de ömrü daha kısa oluyor. Yani ne demek istiyorum burada? Küçük bir çürüğümüz varsa bunu dolguyla tedavi edersek hem dişin ömrü daha uzamış oluyor hem de daha ucuz bir tedavi oluyor. Bunu yaptırmadık, diş kanal tedavisine gidiyor. Kanal tedavisi daha uğraştırıcı ve daha pahalı bir tedavi ve bir dolgu kadar da uzun ömürlü olmayabilir. Bunu da yaptırmadık. Diş çekime gidiyor. Sonra ağza protez giriyor. Hem çok pahalı bir tedavi hem de bizim yaptığımız protezler ne kadar mükemmel olsa bile sonuç olarak bir taklit yapıyoruz. Hiçbirisi doğal bir dişin yerini tutmaz. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar diş tedavilerinde de erken davranıp hatta bu çürümelere bile meyil vermeden, mahal vermeden tedavi kontrollerimizi yaptırıp gerekli tedaviler varsa bir an önce bu tedavileri yaptırmak hem sizin diş sağlığınız için önemli hem de cebinizden çıkacak olan miktarı azaltacaktır. Yani bizde ucuz tedavi en iyi tedavidir.